Herkese merhabalar. Ara tatilimiz başladı ve mükemmel bir şekilde şimdi sizlerden gelen yorumları okuyacağız ama ara tatilde sizleri başarı zirvesine çıkaracak, L G S iki bin yirmi dörtte şimdiden yatırım yapmanızı sağlayacak süper bir tekrar programı hazırladık. Sizlerden gelen yorumlar çok değerli. İdris, Hiranur, Blackpink and You Blinks, işte Mad Gamer, farklı farklı isimler var gerçekten. Çok güzel yorumlar atmışlar. Ara tatilde bir tane daha çalışma videosu gelir mi? Ara tatil kampı olacak mı? Ara tatil için neler yapmalıyız? Test kitabı almamız gerekiyor mu diye çok güzel yorumlar gelmiş. Bizler sizler için ara tatilde mükemmel bir program hazırladık arkadaşlar. Hem genel tekrar yapacağız hem de Y N S yani yeni nesil soruları çözeceğiz arkadaşlar. Matematik, Türkçe, fen. Biliyorsunuz ki L G S'de bu üç dersin katsayısı çok fazla. Hem sözelde hem sayısalda bu üç ders direkt zirveye oynuyor. Sayısalda matematik, fen her ikisi birden dört katsayısına sahip. Sözelde de Türkçe dört katsayısına sahip. Dolayısıyla L G S iki bin yirmi dörtte hiçbir soruyu kaçırmamanız lazım. Çok iyi çalışmalar yapmanız lazım. Bizler de sizler için yedinci sınıfa özel yeni nesil kampı hazırladık arkadaşlar. Matematik yeni nesil soru çözümleri olacak. Türkçe yeni nesil soru çözümleri olacak ve fen yeni nesil soru çözümleriyle birlikte ara tatilimizi mükemmel bir şekilde değerlendireceğiz. Ve ardından da ara tatil sonrasında zirveye oynayacağız. Katsayıları en yüksek üç temel ders önemli. Bu derslerle alakalı matematikte yediden sekize soru bankasından sizler için yedinci sınıf matematiğe özel süper soruları ödev vereceğiz. Mutlaka bu kitaptaki soruları çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Zaten takıldığınız sorular olursa da kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Fen ve Türkçe'de de yine Dinamo soru bankalarından ödevler vereceğiz. Hemen şöyle çıkaralım. Biliyorsunuz Dinamo sette bunlar daha avantajlı bir şekilde geliyor. Burada arkadaşlar Dinamo Fen ve Dinamo Türkçe soru bankalarından ödevler vereceğiz. Buradaki sorular da yine yedinci sınıfın direkt sekizle bağlantılı konularını, yani fende ve Türkçe'de, mesela Türkçe'de paragraf konusu, cümlede anlam konusu, sözcükte anlam konusu, yazım ve noktalama konusu toplam soruların yirmi tanesinin on yedisini oluşturuyor. Dolayısıyla yirmi sorunun on yedisini direkt cebe atabilirsiniz ve iki bin yirmi dört L G S için yatırımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. on dört Kasım Pazartesi matematik, on altı Kasım Çarşamba Türkçe, on sekiz Kasım Cuma Fen günü yeni nesil soru çözüm taktikleri vereceğiz. Kaynaklarımızı bir kez daha söylüyorum. Birinci kaynak yediden sekize yeni nesil matematik soru bankası. İkinci kaynak Dinamo Türkçe soru bankası. Üçüncü kaynağımız da Dinamo Fen Soru Bankası'ndan sizlere ödevler vereceğiz arkadaşlar. Bu kitaplarımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kırtasiyesinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açıyoruz ama çalışarak, gayret göstererek içeri girecek olan sizlersiniz. Rüyalarınızı gerçekleştirmenin de en iyi yolu uyanmak. Yani yedinci sınıftan itibaren uyanırsanız daha erken çalışmaya başlar ve gelecek sene gireceğiniz L G S'de çok daha büyük hayalleri, çok daha büyük okulları hedefleyebilirsiniz. Tonguç Akademi olarak bizler YouTube kanalımızda, yedinci sınıf YouTube kanalımızda, kitaplarımızla, sıfırdan taktikli, Dinamo Zoru gibi kitaplarımızla Ve tonguç akademi nokta com'da özel eğitimlerimizle sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Bu yolculukta sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız ve inşallah en güzel liseleri, en güzel fen liselerini, Anadolu liselerini, sosyal bilimler liselerini, Anadolu İmam Hatip liselerini kazanıncaya kadar sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden ara tatilde iyi çalışmalar ve tabii ki de iyi dinlenmeler arkadaşlar. Çünkü tatilde dinleneceğiz, dinlenmek de çalışmaya dahil. Hadi bakalım.